Hocam hastalarımız genellikle kıl dönmesi tedavilerinde kristalize fenol ve lazerin farkını soruyorlar.
Şimdi kristalize fenolle lazerin en büyük farkı kullanılan malzeme. Aslında işlemler birebir aynı işlemler. İlk önce küçük pit deliği dediğimiz küçük deliklerden girerek içerideki pilonidal sinüs yani tünel hattını komple temizliyoruz. Sonra da içeriği çeşitli solüsyonlarla yıkadıktan sonra, temiz bir dokuya ulaştıktan sonra kristalize fenol adı verdiğimiz tedavide kimyasal bir madde kullanıyoruz. Lazer tedavisinde ise fiber optik lazer kablosuyla içeri girip yakıyoruz. En büyük fark son aşamadaki farktır. Birisinde kimyasal bir madde kullanıyoruz, diğerinde ise bir lazer ışını kullanıyoruz. Aralarındaki iyileşme oranı açısından, tedavi süreci açısından, tedavi sonrasındaki komplikasyonlar açısından, iyileşme süresi açısından en ufak bir fark bulunmamakta. En büyük fark da işlemin son aşamasındaki dağlama işlemi diyebiliriz. Birisinde dediğim gibi kristalize fenol adı verilen bir kimyasal kullanıyoruz. Diğerinde ise fiber optik lazer ışınıyla içeriği, etrafı komple yakıyoruz.
Kıl dönmesi tedavilerinde genelde böyle tatil planı olanlara havuz yasak, deniz serbest diyorsunuz. Bunun ayrımı nedir hocam? Havuz neden yasak?
Kıl dönmesi dediğimiz tedavilerde biz kıl dönmesinde orta hatta bulunan pit deliği dediğimiz ufak delikçiklerden girerek işlem yapıyoruz. Ve bu tünelleri komple temizledikten sonra son aşamada kristalize fenol ya da lazer tedavisiyle burayı yakıyoruz. Ama bu bölgeyi işlem bittikten sonra dikişle veya herhangi bir doku yapıştırıcısıyla yapıştırmıyoruz. Çünkü içeride var olan tünelin içeriden dolarak ağızlara doğru yani pit deliklerine doğru dolmasını bekliyoruz. Bu süreç yaklaşık bir ayı buluyor. Bu süreçte bu delikler açık kaldığı için deniz suyunda mikrop oranı oldukça düşük olduğu için denize girmelerinde herhangi bir sakınca görmüyoruz. Ancak havuz suları birden fazla kişinin bulunduğu ve birçok enfeksiyona meyil hazırladığı için çoğu havuzda yeterli sterilizasyon şartlarına uymadığı için buradan bir enfeksiyon kapma ihtimalleri vardır. Bu yüzden de havuzu çok sevmiyoruz. Ayrıca şunu da eklemek gerekiyor. Deniz ya da havuza girdi diyelim. Kıl dönmesinin ameliyatsız tedavisinden sonra hastalar kesinlikle havuzdan ya da denizden çıktıktan sonra bir duşta bu bölgeyi yıkamalarını ve lütfen ıslak mayolarını çıkartıp kuru bir mayo ile mayolarını değiştirmelerini istiyoruz. Çünkü nemli bölgede enfeksiyonlar çok fazla üreyebiliyor. O yüzden nem oranını azaltmak adına bunu yapmalarını istiyoruz. Sadece havuz değil, aynı zamanda ameliyatsız tedavilerden sonra hastaların spor yaptıklarında, yoğun terleme içeren aktivitelerde bulunduklarında kesinlikle hemen sonrasında bu bölgenin yine temizlenmesini ve gerekirse buraya uygulanan küçük pansumanların tekrar değiştirilmesini muhakkak öneriyoruz.
Kıl dönmesi tedavisinin birinci ayına ulaşan hastalar bundan sonra ne yapmalı, nelere dikkat etmeliler?
Birinci ay dediğimiz süreç kıl dönmesi deliklerinin tamamen kapanmasını beklediğimiz süreçtir. Kıl dönmesi delikleri tamamen kapandıktan sonra biz 3. ve 6. ayda da muhakkak hastaları kontrole alıyoruz. Bundan sonra yapılması gereken şey kesinlikle o bölgedeki kılların temizlenmesi, özellikle ayda bir temizliğe dikkat edilmesi, mümkünse lazer epilasyonla temizlenmesi, eğer mümkün değilse tüy dökücü kremler ya da jilet yardımıyla bu bölgenin temizlendikten sonra günde bir sefer bu bölgenin özellikle sabunlanarak yıkanmasını ve kurulanmasını istiyoruz. Çünkü bu orta hat dediğimiz kıl dönmesinin oluştuğu hatta defektif, yani normal sağ ve sol tarafımızda bulunan cilt kadar kalın ve sağlam bir cildimiz bulunmamakta. Tam orta hatta daha ince bir cildimiz olduğu için eğer biz bu bölgenin temizliğine dikkat etmez isek ve yeterli derecede nemlenmesini ve beslenmesini sağlamaz isek bu bölgede kıl dönmesi oluşma ihtimali, yani tekrar etme ihtimali bulunmaktadır. Bunu engellemek için de temizliğe, bu bölgenin temizliğine, kıl temizliğine ve günlük terlemeye yönelik aktivitelerden olabildiğince kaçınmak, kaçınamıyorsak da terlemeyi engellemek ya da sonrasında düzeltmek adına çamaşırlarımızı değiştirmek oldukça tekrarı düşürecektir.
Kıl dönmesi vakalarında alerji gelişen vakalarımız çok sık oluyor. Bundan sonra ne yapmalılar alerji geliştikten sonraki süreç için?
Kıl dönmesinde alerji iki şeye bağlı olabiliyor. Özellikle tedavi sonrasında. Bir tanesi kullandığımız bir kreme bağlı. Bu krem kuvvetli bir krem olduğu için bu kremi kullanmak zorunda kalıyoruz. Ve bu krem sonrasında alerji oluştuğunda bunun önüne geçmek için çeşitli alerji kremleriyle müdahalelerde bulunabiliyoruz. İkinci bir alerji ise kreme bağlı değil, kremin sürülmesi sonrasında gazlı bezin yapıştırılmasında kullandığımız flaster adı verdiğimiz yapışkana bağlı olabiliyor. Flasterle de en büyük sıkıntı şu, piyasada çok farklı marka flaster markaları bulunmakta. Bunların bir kısmı hastalara yapışkanlarını zerk etmekte ve kolayca çıkmamaktadır. Kaliteli bir flaster kullandıklarında, ki burada marka veremiyoruz maalesef, kullandıklarında bu alerjinin önüne geçebilirler ve daha kolay bir süreç atlatabilirler. O yüzden kaliteli flaster kullanmaları, yani kaliteli bir yapıştırıcı kullanmalarını özellikle öneriyoruz.
Hocam bu da benim sorum olsun. Yaz kış çalışıyoruz. Kış mevsimindeki vakalar yaz mevsimine göre daha düşük oranda. Yazın hep bir daha fazla kıl dönmesi vakası var.
Evet.
Bunun sebebi ne?
Bunun sebebi iki tane önemli sebebi var. Birincisinde aslında kıl dönmesi oranları yaz döneminde artmıyor. Kıl dönmesi vakaları özellikle yaz döneminde artmıyor. Kıl dönmesi vakalarının bize gelmesi, yaz döneminde gelmesinin en büyük sebebi Var olan kıl dönmesinin özellikle yaz aylarında terlemeyle beraber daha fazla enfeksiyon kapması ve daha fazla klinik bulgu, yani bize getirecek ağrı şikayetlerini arttırması. Yani kıl dönmesi sayısı yazın artmıyor. Kıl dönmesine bağlı komplikasyonlar, yani apse enfeksiyon gibi durumlar arttığı için hastalar genellikle yaz dönemlerinde bunun farkına varıyor ve o zaman geliyorlar. İkinci sebep, yaz dönemleri özellikle kış dönemleri kadar temizliğe dikkat etmediğimiz dönemler. Çünkü ter var. Terin olmasıyla beraber bu bölgedeki terleme enfeksiyonlara meyil hazırlıyor. Yine aynı şekilde hastalarda enfektif olan dönemlerde daha fazla şikayetler ortaya çıktığı için bu dönemde geliyorlar. Bir üçüncüsü de terleme özellikle orta hattaki deriyi erode edebiliyor. Yani iş çamaşırımızla beraber oradaki terleme burada sanki bir zımpara etkisi yaratıp kıl dönmesinin tam olduğu orta hattın daha fazla zarar görmesini, bu yüzden de saçtan ve sırttan dökülen kılların özellikle bu bölgeyi delerek içeri girmesini kolaylaştırıyor. O yüzden yaz döneminde normal şartlara göre, tüm mevsimlere göre çok daha fazla kıl dönmesi hastası ile karşılaşıyoruz.